Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 2008 yılında yazmış olduğum Hazreti Peygamber ve Kadınlarla İlgili Tavsiyeler başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. Bildiğiniz üzere Peygamberimizin ashabını sadece erkekler değil kadınlar da oluşturmuş. Onun tavsiyeleri erkekleri ilgilendirdiği gibi kadınları da ilgilendirmiştir. Hazreti Peygamber ilim talep etmek her Müslümana farzdır buyurarak bu konudaki mesuliyeti aile reisine yüklemiş ve herkesi güttüğü sürüden mesul tutmuştur. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de ey inananlar! Kendinizi ve çoluk çocuğunuzu yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden koruyunuz buyurularak kadın veya erkek herkese eşit sorumluluk yüklenmiştir. Hazreti Peygamber kadınların eğitimine ve öğretimine çok büyük önem vermiş, onların mescide gelmelerine müsaade etmiştir. Kadınlara erkeklerden ayrı olarak sohbet etmiş, bunun için onlara ayrı bir gün tahsis etmiştir. Bir defasında kadınlar Hazreti Peygamber'e "Ya Resulallah, erkekler seni dinlemek konusunda bizi geçiyorlar. Biz senden yeterince istifade edemiyoruz. Bize özel bir gün ayarlasan" demişler. O da onlara özel bir gün tahsis etmiş ve o günde hanımlara nasihatta bulunmuştur. Yine Peygamberimiz bir Ramazan bayramında hutbeyi okuduktan sonra kadınların bulunduğu tarafa geçmiş ve onlara vaaz etmiştir. Aynı şekilde kadınlar günün her saatinde rahatlıkla Hazreti Peygamber'e ya da onun hanımlarından herhangi birine gelerek çeşitli sorular sorup problemlerini çözme imkanına kavuşmuşlardır. Resulullah kadınlara sadece öğrenim imkanı sunmamış, bu öğrenim sonucunda elde ettikleri bilgilerin hayata geçirilmesinin önündeki engelleri de kaldırmıştır. Örneğin, ibadet konusunda öğrendiklerini hayata geçirebilmeleri için kadınların mescide gelmelerini istemiş, onlara bu konuda izin verilmesini ashabına emretmiş ve sizden izin istediklerinde kadınlarınızın mescitlere gitmelerine engel olmayın buyurmuşlardır. Hz. Peygamber asr-ı saadette kadınlara yönelik okuma yazma, sağlık, ticaret, mesleki ve dini eğitim ve bazı sosyal aktiviteler gerçekleştirmiş ve bunları teşvik etmiştir. Nitekim Risaletin ilk dönemlerinde okuma yazma bilenlerin sayısı sınırlıyken bu sayı zamanla artmıştır. Okuma ve yazma bilen Hazreti Ayşe, Hazreti Hafsa, Ümmü Seleme, Ümmü Gülsüm binti Ukbe, Kerime bintül Miktat ve Ayşe bintü Sa'd bunlardandır. Hazreti Peygamber döneminde çeşitli meslekleri icra eden kadınlar da bulunmaktadır. Bunlardan bir kısmı alım satımla, bir kısmı kuaförlükle, bir kısmı tekstille, bir kısmı dericilikle, bir kısmı terzilikle, bir kısmı sağlıkla meşgul olmuşlardır. Mesela Selma radıyallahu anh o dönemde ebelik yapan kadınlardan biri olup Hz. Peygamber'in oğlu İbrahim'in hem de Hz. Peygamber'in kızı Fatıma'nın çocuklarının ebesidir. Aynı şekilde Ümmü Atiye el-Ensari cahiliye devrinde Arapların tabiplerindendir ve Müslüman olduktan sonra da hasta ve yaraları tedavi etmiş, Resulullah ile beraber savaşlara katılmıştır. Ümmü Sinan el-Eslemi de Resulullah'tan Hayber'e gidip hasta ve yaraları tedavi etmek ve su taşımak üzere izin alan hanımlardandır. Yani hemşirelik de yapıyorlar. Bu misaller Hz. Peygamber döneminde kadının eve kapatılıp dünyadan koparılmadığının, her alanda aktif olduğunun, mesleklerini rahatça icra edecekleri bir ortama sahip bulunduklarının delilidir. Resulullah'ın onları cesaretlendirdiğinin, onlara yol gösterdiğinin, onlara tavsiyelerde bulunarak desteklediğinin örnek uygulamalarıdır. Özetle, Peygamberimizin kadınlara yönelik bu tavsiyelerini göz önünde bulunduralım ve onun nasıl bir toplum inşa etmeye çalıştığını çok iyi fark edelim. Bu itibarla kadınlara hak ettiği önemi veren, ufuk açıcı tavsiyelerde bulunan Peygamberimizin bu çağrısına kulak verelim ve onun bu noktadaki sünnetini yaşatmaya özen gösterelim. Rabbim cümlemizi hanımlarına karşı duyarlı davranan, güzel ahlak sahibi olan, kadınların hak ve hukukunu koruyan dürüst ve erdemli kullarından eylesin diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyor, Allah'a emanet ediyorum.